Buradaki bizim temel hedefimiz sizlerin yaş grubunuza uygun olarak İngilizce seviyenizi bir nebze olsun ilerletebiliyorsak proje sayesinde ne mutlu bize diyeceğiz. Ve daha sonra işbirliği çok önemli, paylaşım çok önemli. Sizler TwinSpace'e girdiğiniz zaman kim ne yapmış, hangi okuldaki arkadaşınız nasıl bir paylaşım yapmış, bunların hepsini görebileceksiniz. Yaş grubu küçük olan öğrencilerimizde öğretmenlerinizin kontrolünde giriş yapabiliyorsunuz çocuklar. Web 2 araçlarını kullanmanız çok çok önemli. Kendinizi geliştireceksiniz çocuklar. Şu anda size çok çok yabancı olan...
Miyim?
Evet.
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 Ben konuşabilir miyim?
Görüşmek Böyle elimizde de bir kalp yok. Evet. Haydi bakalım. Hem ekranda hem elimizde gelsin. Kalpler. Sizler bizim kalbimizdesiniz. Hepinizi çok seviyoruz çocuklar. Öğrencilerimizsiniz. Görüşmek üzere.
Kapandı.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz Görüşürüz hocam.
İyi akşamlar.
Hocam.
Görüşürüz hocam.
Herkese.
Görüşürüz hocam. Bye bye.
Görüşürüz hocam.
Evet.
Görüşürüz hocam.
Bye bye.
Bye bye. Bir soru sorabilir miyim?
Bye
Bye bye hocam.
Sağlayın.
Soru sorabilir miyim?
Evet, hızlı bir şekilde sor.
Güle güle. Geçen sene